Gelenler sığ mıdır, derin midir?
Haddini bilecek kadar sığ, dibini bulamayacak kadar derindir ağam. Şafak sökünce yanında olurlar ağam. Gelen paladır. Suyu aynı bizim Dicle gibi dikine akar.
Bir pala varmış. Sen onu tanıyor musun?
Yüzünü görmüşlüğüm yoktur ama namını çok duymuşumdur.
Gözlüklüymüş lakabı. İsmi yoktur namı vardır diye hava attılar.
Kuzey Irak'ta, Güneydoğu'da ayağının değmediği taş kalmamış. Namını duymayan baş kalmamış.
Kime sorduysam dedikleri üç kişiymiş bunlar. Bunların başı gözünden gözlüğünü çıkarmazmış. Namı da palaymış.
Bunlar fare çıtırtısının hangisine ait olduğunu 40 yıl unutmazlar.
Suyun bulandığı yerden geliyoruz. Suyun gözesinden bir avuç içip gideceğiz ağam.
İşkembesi büyük adam bir avuç suya doymaz.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Savcının aklını bulandırmayın. Hayırlı nöbetler baba yiğit. Bizi bilirsin. Bir oradayız bir burada. Halil İbrahim Kapar. Rahatsızlanmış. Hastaneye sevkini yapsana zahmet müdürüm.
Öyle bir şey söz konusu değil.
İşi zora sokma müdürüm. Bir günlüğüne lazım herif.
Ya bu terörist olay yeri inceletip geri getireceksin. Burası Diyarbakır değil. Senede 92 değil Pala.
Daha kaç kere satılacaksınız lan? Nerede olan mayınlar? Yürüyüp gittiler mi lan?
Bana kağıt getir.
Kağıt sizin evde müdürüm.
Ağamın emri var. Hanemi terk etsinler diye emretti.
Ağan kendi gelip söylesin.
Laf ağanın lafıdır. Kalıba gerek yoktur.
Biz dayı bildik de geldik.
Benim bana hesap soracak, sitem edecek yeğenim yok pala.
Kalıbımız ağır geldi belli. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha. Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.